Venedik Cumhuriyeti Elçisi Tommaso Mocenigo.
Ci congratuliamo a nome del Duce di Venezia con il Sultano Solimano, decimo sultano dell'impero ottomano, l'ascesa e lo sviluppo dei buoni rapporti istituito nel passato.
Devlet-i Ali Osmani'nin 10. padişahı Sultan Süleyman Hazretleri'nin tahta çıkmasını Venedik Dükü adına kutlar, geçmişten gelen iyi ilişkilerimizin gelecekte de güçlenerek devam etmesini dileriz.
Bu iyi dilekleri kabul buyurdunuz mu hünkârım?
Düşmanlık ve fitne taşımayan her dilek makbulümüzdür. İş ki verilen sözler tutulsun. Adaletimize saygılı olunsun. Yoksa...
Il Sultano ringrazia.
Durante questo periodo di pace,
Certo che il sultano Solimano accetti i suoi migliori auguri, ma parla anche di un dettaglio molto importante. Vuole che Venezia mantenga le sue promesse senza aizzare nessuno e rispetti la nostra giustizia.
ho capito, ma come mai lei parla così bene la nostra lingua?
È la mia madrelingua. Mia madre era veneziana.
Pargalı sor bakalım. Şarlken'le François ne zaman savaşa başlayacak? Kim kendini Kaiser ilan edecek? Venedik kimin tarafını tutacak?
Quando iniziare la guerra tra Carlo V e Francesco?
Sultan bir elçiyle aracısız konuşmaz. Tövbe tövbe.
Chi dichiarerà se stesso Kaiser? Da quella parte sarà veneziana.
Dio ci salvi da questa guerra di modo che non abbiamo bisogno di fare alleanze, parteggiare più a
Böyle bir savaş Tanrı korusun ki çıkmasın. Biz de taraf tutmak, ittifak yapmak zorunda kalmayalım.
Şarlken Kutsal Roma İmparatoru olma hevesinde. En kısa zamanda belki yarın savaş başlatacak. Artık yeni bir Haçlı Seferi hayaldir. Derslerini aldılar.
Carlo V vuole essere l'imperatore al più presto possibile.
Aracı odasında ne işi var?
Può darsi che domani possa iniziare la sua lezione.
Nasıl karışır lafa? Saygısız. Bu gücü nereden alıyor?
Nereden alacak sultanından?
Kafirler kendi aralarında kavga edecekler.
Gli infedeli litigheranno
Siz küçük beylikler İtalya'da bir birlik sağlayamadınız.
uso della mancanza.
Sizi de yutacaklar. Venedik, Napoli, Floransa, papalık gücünüz paramparça.
Tu, mio fratello, italiani vi
İktidarı ticaret kurtarmaz. Büyük ticaret için güçlü ordu gerekir.
Noi sappiamo bene quanto forte sia il suo esercito. Tutta l'attività commerciale con l'Oriente è sotto il controllo dell'impero ottomano.
Sultanım, sizin ordunuzun gücünü biliyoruz. Doğu ile bütün ticareti Osmanlı yapıyor.
La via della seta e delle spezie.
Ayrıca İpek yolu, baharat yolu da sizin topraklarınızdan geçiyor.
De ki, Batı'nın Akdeniz'in de ticaret yolu bizden geçecek. Akdeniz bizden sorulacak.